Yepyeni bir Farming Simulator yirmi beş Yozgat serimizin Yerköy üçüncü bölümünden herkese selamlar sevgiler dostlarım kardeşlerim. Ne haber, nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Ali Baba hoş geldin Ali Baba.
Hoş bulduk.
Zazabeyli sen de hoş geldin arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, Zazabeyli Ramazan yani hala devam ediyor. İkinci bölümde bahsetmiştik, yanına gitmiştik, çiftliğini kontrol etmiştik. Böyle bir teftiş ettik, geldik bir şeyler çalabilir miyiz diye. Proje, ev projesi, bilmem o bu projesi derken Ramazan'ımız orada hala çiftlik peşinde. Biz de buradan ne yaptık? Biraz sonra videosunu ekleyeceğim bunun önüne. Silaj işine başladık. Ali Baba başlayabilirsin. Etrafını da hem sürelim. Arkadaşlar şimdi bu arazi benimdi zaten. Tarla olarak almıştım. Evi de tarla tapusu üzerinde kondurmuştum zaten. Yani o yüzden sıkıntı yok. Böyle açılıyor. Sığmadıkça tarlayı yavaş yavaş bitiriyoruz. <laughs> Normal araziye çevireceğiz. Daha sonra da tapusunu alırız inşallah. Sizlerden de şikayet gelmezse, sıkıntı olmazsa olacak bir şeye de bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Oha. Ben şu fazlalıkları bir götürmem lazım lan. Ağaca indirdik. Hop. Ne ettin Ali Baba? Aha. Bu bıçak niye batmıyor? Ha battı tamam. Ha şey var. Silaj var ya ondan. Tamam abi. Dur ben buradan bir keseyim Ali Baba. Ali Baba ben şuradan bir keseyim.
Hoş bulduk.
Oradan devam edelim. Çizgiyi bir atayım. Çizgiyi çekeyim. Sen ne yaptın Ali Baba dünden bugüne?
Aynı kardeş.
Yedin içtin yattın kalktın. Geldin yine.
Aynen.
Geldin yine gündelikçi ya.
Gündelikçiye geldik.
İyi maşallah. Hoş geldin ağam. Hoş geldin. Benim gibi sağlam adam bulamazsın ha. Haberin olsun.
Aynen öyle.
Sen bakma onların dediklerine. Yok maaş vermiyormuşum, yok günlük vermiyormuşum dediklerine. Köyde dedikodu çok olur Ali Baba. Ona göre. Ona göre dayı. Evet şimdi sen oradan başlayabilirsin.
Öyle.
Ali Baba bir başlasın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizler de kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Serimiz çok güzel izlenmeye devam ediyor. Ali Baba dünkü yirmi like dediğime şu an otuz sekiz like gelmiş. otuz dokuz like oldu galiba. Gerçekten çok güzel gidiyoruz bakalım. Çok güzel övgüler, çok güzel yorumlar alıyoruz. Hadi inşallah bu işi büyüteceğiz Ali Baba. Daha sonra da Kaman'dayız tekrardan. Orijinal Kaman'a geçeceğiz.
Yozgat'ı bitirelim.
Aynen. Yozgat'ın destesinden çıkabilirsek bir gün kebap yemeye gidecek. Ali Baba merak etme. Sana hem günlük hem kebap üstüne. Öyle çayla olmaz bu işler. Şu aradan ortadan gireyim ben. Ramazan Zazabeyli sen ne yaptın kardeş? Aman diyeyim şuradaki karıya dikkat et.
Aynı devam abi. Dün nerede bıraktıysan bugün de aynı oradayım.
O Sorgun'da havalar nasıl?
Bu aralar biraz hava soğumaya başladı abi burada.
Oo, bizim burada biraz kapalı da güneş yarı güneş yarı bulutlu devam ediyor bakalım.
Ramazan arkadaşlar, Ramazan memleket biraz uzak. Sorgun Yerköy'e uzak biliyorsunuz. O yüzden Ramazan pek aramıza katılamıyor. Ama katılırsa hiç bırakmayacağım Ramazan'ı. Direkt burada halledeceğim yani. Ramazan'ı direkt tarlaya soktum mu bir daha çıkarmak yok.
<laughs> Abi,
Biraz biraz sonra izleyeceğiniz e, silaj videosunda zaten Ramazan bizim şeyi sürdü. Neydi onun adı ya? Ona bir şey döver mi diyorlar? Ne diyorlar? Bir şeyler diyorlar.
Üçe dört diyelim.
Bir şey döver mi diyorlar? E, silaj biçeri. Onu kullandı çünkü biz Sorgun'dan getirtiyoruz arkadaşlar. Yerköy'de yok. Yerköy'de normal biçerici dolu buralar. Normal biçeri buradan Sorgun'a, Sarıkaya'ya, silaj biçerini de Sorgun'dan buraya getirtiyoruz mecburen. Burada yok çünkü. Biz o işlere bakmıyor kardeş Yerköylü olarak. Niye çıktın keyin başına ki? Şuradan gidiyorduk ne güzel. Ali Baba, T D'den memnun musun?
Memnunuz çok şükür.
T D Blue Master. Süper bir traktör. Benim çok hoşuma gidiyor. Tipi, şekli, iç oturumu falan filan da. Bilmiyorum. Biraz Tümosan beni çekiyor ya. Konya'nın gülü bu. Konya'nın gülü. Konya'da üretiliyor bu. Konya'da üretiliyor. Maxima da çok hoş bir traktör ama o da bize fazla geliyor Ali Baba. Yani o kadar ekip, ekip biçeceğimiz tarlamız yok.
Aynen öyle.
Geliyor geliyor. Bak iki kere gitseydim on numara olacak. Sılajın üstüne çıkıyoruz arkadaş ya. Lan arkadaş lan. Şimdi şuradan bir daha gideyim. Ali Baba şaşıracak yere dönüşte. İyi taş çıkarıyorsun. İyi taş çıkarıyorsun. Buranın taşlarını kim temizleyecek? Kendine iş çıkarıyorsun değil mi?
Tabii.
Günlük çıkarıyorsun kendine.
Boşa çalışmayalım.
Tabi tabi. Hem oradan vuracaksın hem buradan vuracaksın. Vallahi iyi ya. İyi yolunu buluyorsun Ali Baba.
Ya,
Sabah geliyorum kahvaltıyı hazırla. Akşam geliyorum poğaçayı şeyi, testi kebabını hazırla. Kıymalıyı hazırla. Bilmem onu hazırla. Bunu hazırla. İyi ne güzel.
böyle iyi.
Ee, iyi yere kapak attın. iyi yere tezgah açtın.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Bol güneşler kazançlar. Güzel, şuradan bir baş harfimi çizeyim değil mi? Oradan geldik. Buradan gel Burak. Saat kaç? Saat on bire geliyor. Bir saat sonra ezan okunacak. Haberin ola. Ezan okunacak. Abdestin vardır inşallah.
Var var duruyor.
Duruyor yani değil mi? Aman diyeyim.
Kaçmaz.
Kaza etme. Hop.
Kimse, kimse görmeden.
Kimse görmeden aman diyeyim, kaza maza olmasın. Gel gel gel. Benim mazot da var ya, yarıya indi. Şimdi bana bir varil maril lazım ya. Varil de almak. Varil de almadık. Ne öğrenecek bilmiyorum. Şimdi de
Komşuda öncüt yok.
öncüt yoktur da öndüç vardır kimse görmeden aman diyeyim, kimse duymadan. <laughs> O komşu komşu gelmedi ya. Komşu bir işleri varmış. Şehre gitti yine. Aha. Buraya ne oldu ya? Ali Baba nittin Ali Baba.
Ne olmuş?
Vay kurban olduğum Ali Baba. Bu kadar emek verdik biz buraya.
Ne olmuş?
Sen nittin burayı ya, sürmüşsün.
Abi tarlada o şey olmadı ya.
Tarlada bu iş olmaz ama yerimiz yok Ali Baba. Tarlaya kurulduk biz buraya ya, baksana. Vallahi bir de beni üstüne suçlu çıkarıyor. Arkadaşlar bir şey deyin Ali Baba'ya ya. Şu yorumlarda bir Ali Baba'ya bir şeyler yazın bakayım. Ne diyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Ben de size katılacağım kesin. Ben sana Ha, ben, <laughs> ben sana ben, ben sana boşuna iki kere cızı çekmedim oraya ki oraya kadar gelme diye.
Biri dursun diyor.
Ola Ali Baba. Yaktın bizi Ali Baba, yaktın bizi. Hop. Ne oldu lan? Kesiliyor mu bu? Bir şey oluyor. Ben diyorum gideceğim, o diyor gitmeyeceğim. Gidecektin, gitmeyecektin. Haydi bakalım. Öyle olduğu zaman daralıyorum abi. Hep devamlı git gel yapayım ben ya. Öyle yapmayalım. Hop aman diyeyim, aman diyeyim.
Aman diyeyim tehlike.
Tehlike arz ediyorsun. Hey hey. Her geldiğinde bir daha götürüyorum bak. Tam yakaladım seni şimdi, kameralara çıktın. Yapma gözünü sevdiğim.
Yastık başından geliyor.
Neyle geliyorsun? Biz...
Kurbanınız oluyor.
Ne oldu? Bizim, bizim bu uşak nereye gitti ya?
Bir şey olmadı.
Bu uşak gelemedi bir türlü.
Uşak Sargay'da düğün varmış, ona gittiler kaça kaça.
Bak. Sargay'da düğüne gitmiş değil mi? Bize niye haber etmemiş? O şeyle gitti yine Hacı Murat'la. Arka boş gitti.
Evet.
Ne? Atlar giderdik beraber. Geçerken de sorgundan Ramazan'a uğrardık.
Çalkama çiçektik.
He, Ramazan yaptırırdı bir çalgı maç.
Buraya ne ekecük?
Valla buraya ne ekek? Şurada e, su var mı? Su kanal geçiyor mu buradan ya? Aşağı taraftan geçmesi lazım. Ben pancar ekmeyi düşünüyorum Ali Baba. Pancar az olsun, temiz olsun.
Oo, pancar iyi olur.
Vallahi pancar ekeceğim ya.
Sökümü de iyi olur.
Yani az olsun, temiz olsun.
Aha ezan okunuyor. Şurayı da çek.
Aziz Allah.
Aziz Allah. Şurayı da çekeyim de şey yapalım. Geçelim hemen oraya.
İçelim.
Hemen namazımızı bir kılıp gelek. Ben bıçağı buraya çıkarayım mı? Benim traktörüne gidelim. Sen bunu atlarsın hemen şimdi. Sen orayı başa vur öyle gel. Lan bu herifte de nasıl gidilir ki bundan? Vay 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 vay. Titretiyor la. Zıngır zıngır ediyor. Arkayı da açak.
Geldim.
Gördün.
Ne olayım kardeşim, sen ne oldun?
Eyvallah üstüm üstüm pis değil la. Yürü hapla yürü.
Yok iyiyiz.
Yürü. Müslümler, Müslümanlar şeye gidiyor. Namaza gidiyor. Şu. Şunu ben şu.
Hoca da köyümüze yeni atandı, iyi sesi var maşallah.
Maşallah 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 diye aman diyeyim hocayı göndermesinler ya. Zorla hoca gönderiyoruz ya bu aralar. Haydi ustalar cumaya namaza haydi. Bunlar ne diyorlar? Cumaya demişim namaza pardon. Abdestimizi alak şöyle güzel güzel. Sen abdesti yenile yenile yenile.
Yeniliyorum yeniliyorum.
Ne olur ne olmaz.
Bana çok boğdurdular.
<laughs> Gel şurada ezanın bitmesini bekleyek de. Hani kimse yok ya bizim köyden.
Ne bileyim uşak hep tarla tapanda.
Öyle uzaktalar galiba. Neyse hele şu ezanımızı bir bitsin.
Allah. Haydi bakalım.
Haydi. Ha.
<laughs>
Ramazan Hoca kalp krizi geçirdi.
Ha gayrı. <laughs> İmam Efendi bekliyor. <laughs> Ha. Ali Baba Allah kabul etsin. Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Ulan şeytan geliyor dürtüyor var ya, gülmemek için kendimi zor tuttum ya. Nasıl devrildin sen öyle sırtının üstüne ya? Millet. <laughs> Yine ki şu ustalar neler görmedi ha. Çatıdaki gördü de çaktırmadı bence. Şimdi biz gidince gül.
Allah Allah.
Biz gidince gülecekler. Nasıl devirdik seni? La. Araya kaçtın. Pardon pardon. Araya kaçtın. Nasıl devirdim lan yanlışına, kusura bakma Ali Baba lan. Namaz üstü namaz üstü var ya. Üf. Nereden gireyim? Şu baştan seni traktörün yanına bırakayım. Hadi yine iyisin hadi. Hadi yine şanslısın bugün, ballısın.
Evet, temiz elbise giydiydim.
He, he. Var mı hala bacı kardeş? Yok. Abo. Bayağı derin sürüyorsun ha. Bak senin traktör daha derin sürüyor benimkinden.
Ya, aynen.
Buyurun beyefendi. O <laughs> O nasıl hareket de öyle. <laughs> Hareketini gördün mü? <laughs>
Göremedim.
Videoyu tam buraya getir, videoyu izlerken görürsün. <laughs> Çolağın Ahmet gibi gidiyordun aynı.
Allah Allah.
Bu ne lan? Hirpte var ya, çok zıplıyor traktörlü. Evet Ali Baba.
Kaldığımız yerden devam.
Evet, kaldığımız yerden devam. Sürüşmeye devam. Aha sen orayı bitirmişsin. Sen buraya gel, ben hemen ya da sana şey çekek. Ee, şu komşudan ben şey getireyim. Neydi o ya? Kazaya. Kazaya getireyim mi?
Getir getir.
Ya da dırmık mı getirsem? Dırmıkla daha iyi oluyor sanki. Un ufak gidiyor. Dur ulan yavaş. Yavaş Tümo, ayıp ediyorsun. Geçelim bakalım arkadaşlar. Çok şükür namazımızı da kıldık. Kaçırmadık. İyi ki yakındaydık. Uzakta olsak gelemeyecektik. Orada kılardık. Sıkıntı yok. Hazır şuraya yakınken dedik camimize de uğrayalım. Zaten ilk gidişimiz bu da. Ya bu bıçak bile sığmıyor benim çiftliğe ya. Ne kadar küçük bir çiftliğimiz varmış bizim. İlerleyen ilerleyen zamanlarda bayağı bir düzenleme yapılacak galiba bu çiftliğe.
Ya
Şimdi dönsek teker diyecek. Oraya gitsek remork gidecek. Aa, kütüğün üstüne çıktık. Haydi, haydi kardeş.
Hah, süper. on numara.
Bir sürücü var ya ya çizgi takip ediyor.
Açtıymış. Evet.
Onu diyorum.
Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kaz ayağını taktım. Bakayım Ali Baba mı çekecek ben mi çekeyim? Şuradan bir gireyim mi? Ali Baba nitmiş la buraları. Ula Ali Baba, ula Ali Baba. Ula Ali Baba. Şunu bir deneyim bakayım. Şunu ben hiç kullanmadım herhalde.
Ne oldu?
Çek şunu. Oo süper. Lan, lan traktör kayıyor. Ha, şeye düşürdük. Dibine düşürdük. Ay bu tarlada çok güzel pancar ekilir Ali Baba la.
Değil mi? Tam yere.
Vallahi tam böyle toprak var ya, fos fos oldu böyle. Bir de bayağı bir derin sürdük. Hop dedik. Ya buradan çok insan geçiyor. Bu insanlar göle mi gidiyor? Aynen göl var orada değil mi? Gezmeye gidiyor göle. Yamulttuk kardeş. Ali Baba, sılacın yarısından fazlasını götürmüşsün Ali Baba.
Sılaç çok elimizde.
Ne ettin Ali Baba? Sılaj daha var mı? Yok. Ha, o yarısı kalmıştı değil mi tarlanın? Ya yine kim getirtecek makineyi? Sorguna gitti makineye. Gelecek de edecek de. Ya bir traktöre takmalı bir makine bulmamız lazım bizim.
Bir ekipman alalım ya.
Ekipman mı alacağız? Ekipmanı toplu bir şekilde alacağız. Şu sorgunlu Ramazan'dan yine alırız. Getirttiririz de. Onları bulmak sorun ya. Etrafını dönsem mi? Nitsem. Ne yapıyorsun Ali Baba orada? Güneş mi çarptı yüzüne?
Ya ya.
Güneş çarptı da uyuyor mu yoksa?
Yok. Yıkılacağım diyor, korkuyorum.
<laughs> Şimdi gidersen yüzüstü giden ama. Orası cami avlusu olduğu için sırt üstü düşürdü Allah seni. Sıkıntı çıkmasın diye. Sür! Sonuna kadar git. Git bakayım buralarda ekeceğiz mi? Bilmiyorum ki buraları sanmıyorum ya. Biraz tarla oval oluyor ya. Sıkıntı olabilir. Yerköy Boğazlayan şeyine geldik. Tabelasına vardık. Şimdi bir on kilometre daha gidersem herhalde Boğazlayan'a varırız.
Vay Ali Baba vay.
Vay vay vay.
Bu oğlan nerede kalıyor merak ettim ya. Telefonuna da ulaşılmıyor. Yoldalar mı acaba oğlan? Demek ki yolda.
Bir haber vermiyor gitti.
Oo, gittiği yerde insan bir e, mesaj atar, bir şey yapar. Bu da çekmeyecek. Kardeşim telefondur. Onudur bunudur bir şeylerdir ya adam. Hoplaya zıplaya gidiyor vallahi. Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Zorluyor da iyi de mazot yakıyoruz ha. Bayağı bir iniyor.
Bu gibi.
Gözümle görüyorum şu an indiğini. Oy maşallah. Arkadaşlar ben şurayı böyle bir iki defa gideyim geleyim de Ali Baba'nın ne yapacağı belli değil. Abi şu ona da gaz ayağı şimdi vereceğiz bakalım. Zaten sılajın yarısını götürdü bıçakla. Bundan da yarısını götürürse bitti bizim sılaj.
Ne çekmeyelim ondan ne diyorum.
Aynen öyle, çekmeyelim ondan iyi. Sen yine ne örüyorsun orada, bir işler karıştırıyorsun da. Sen birilerine mi geçen?
Dedemin kızıyla konuştum. Dedemin kızıyla sohbet ettim.
Bak.
Ne örüyorsun kız?
Nerede o kız?
Sana ne oldu?
<laughs> Var bunda bir işler var.
Böyle
Şurayı da bir alayım, Ali Baba'nın geçişini önleyeyim bu tarafa. Arkadaşlar ben yokken gitmiş benim traktöre binmiş sürüyor vallahi. Adam hasta ya. Adam tarla sürme hastası. Hastalık var bu adamda. Evde hiç duramıyor.
İş aşkıyla yanıyoruz.
İş aşkıyla, aş aşkıyla, para aşkıyla en sonda. Güzel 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 güzel. Haydi yapıştır orayı da. Hop tamam süper oldu. on numara beş yıldız, beş yıldız oldu Ali Baba. Ben buradan gidip gelirsem senin orayı üçgeni küçültmüş olurum, daraltmış oluruz. Şöyle bir gireyim hemen sen gelmeden. Seni sılaca yaklaştırmayacağım, haberin ola.
Tamam ağam.
Şöyle bir bakayım ağlar.
Tamam, kontrolleri yaptık. Hiç sıkıntı yok. Şuna bak arkadaş ya, gelip gittikçe gözüme çarpıyor. Çarpmıyor gibi de değil. Çarpmayacak gibi de değil ya. Bak şimdi bana karşı geliyor bak. Allah'ım ne öreyim ben bu adamı ya. Şurayı temizleyeyim ben bari.
Dur agam.
Herkese benden çay gönder. Ben geçiyorum Zaza Bey'le.
Tamam abi, sıradaki gelsin.
Tamamdır.
Geldim agam.
Bu araba, bu kamyonun içi ne kadar boş böyle ya. Düğme yok, bir şey yok.
<laughs>
Ha, nittiniz. Efe Mert hoş geldin. Etun, aleykümselam M D hoş geldin. Vedat, altmış altı kolis sarı kola mı var sende? Üf, bunlar ne lan, yolun ortasına bırakmışız onları bunları şunu. Abo. Ali Baba nittin, kurbanın olayım nittin lan.
Olmamış mı?
Olmuş olmuş. Hangi linki vereyim? Ya durun hele, gözünü seveyim, durun hele durun. Ali Baba burada bir işçe, işler çevirmiş, durun hele durun. Hop çok gittin. Al gel al gel lan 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 al gel al gel al gel al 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 al. Oo gidemiyoruz. Bunun damper de kalkmıyor ha.
Evet, kalkmıyor.
Evet.
Simentaller.
Devam. Ya simanteller, simantel. İbrahim Çankaya hoş geldin. Evet devam ediyoruz. Nerede kaldın muhtar ya? Yeni muhtar. Ya muhtar burayı nasıl döktüm ben anlamadım ki. Bura bas bas gitmiyor. Mehmet Sarı hoş geldin. Vay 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 vay. Oo yine getirmiş yüklüce var ya. Bu buraya sıkıntı olacak, ben sana diyeyim. İstersen o kamyonu buraya bırak. Git öbür kamyonu da doldur getir bitirek artık.
<laughs>
Vallahi işin içinde çıkılmaz hale alacak şimdi. Vay traktörün önü kalktığını gördüm şu an.
Ya bunun etrafına bir duvar örmen lazımdı muhtarım.
He ya duvarlı olsaydı iyi olacaktı da. Buyur canım Vedat'cığım buyur. Oo ama güzel oluyor böyle düzenleyince var ya.
Oo, asfalt atıyor muhtar.
İster, İstersen ne yapak biliyor musun?
Sayın Muhtar. Şöyle yapalım. Ben biraz dur. Az daha gidip geleyim. Sen buraya boşalt ya artık. Oradan gir, buradan çık. Bir rampa yapayım şuraya.
Ben bir çaycının yanındayım. Boşa durdum.
Ha ben hallederim tamam. Ümit Demirtaş hoş geldin. Nerede oturuyorsun şu an? Ya nerede oturayım ha? Şeyde oturuyorum. Traktörün içindeyim.
VEYSO kimi dövmüş şimdiye kadar da?
Poyraz hoş geldin ve e, VEYSO kimi dövmüş ya?
Abi bizi hep kötü tanıyorlar bu halk.
Bu halk. Bu halk böyle yapıyor hep. Hep böyle yapıyor bu halk. Gel yavrum hop.
Sılaj olmayanlara sılaj dağıtacağım.
Güzel.
Yazın.
Allah bütün köylü şimdi senin kapıyı bekleyecek. Teşekkürler alkışlarınız için. Yusuf hoş geldin Yusuf. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım Ali Baba devam et devam et Ali Baba. Balkon konuşmasından devam et. Devam et Ali Baba, yayındayız.
Evet.
Yayındayız, kayıttayız şu an Ali Baba. Haydi oğlum. Şimdi şu an dökebilirim arkadaşlar. Aksor şu an buraya çıkacak ama kalır mı bilmiyorum. Kalırsa da zincir artık aldık. Zincir getirttirdik. Zincirle çekeceğiz. Öyle bir olayımız var mı bilmiyorum. Ama şurayı da biraz rampa yapayım. Baş, çok güzel rampa oldu ha iki taraflı da.
Halka hizmet, hakka hizmet.
A, aynen öyle.
Devam.
Rüşen Tiken hoş geldin. Her şey Ali Başkan için demiş bak Emir. Aferin lan Emir. Adamsın lan. Adamımsın. O zaman maaşımı yatırsaydın diyor, benden yana olmayacaksan diyor. Fikret Aslan seksen bir hoş geldin Düzceli. Oo, halı gibi yaptım burayı. Halı gibi. Dümdüz. Dümdüz. Düpdüz.
Uçak nerede uçak?
Uçak. Ha senin şu uçağı getir de indir bakayım şuraya. Nasıl iniyormuş bir görek bak. <laughs>
Şuraya bir de kule dikelim şuraya.
Bir de şuradan ben seninle konuşurum burada. Tahta kule var.
<laughs> Bir kere bomunu kaldır da.
Rafet Ege hoş geldin. He. <laughs> Hadi bismillah diyelim. Bakalım inşallah e, şey yapmayız. Askıda kalmaz bu.
Ben size kuru soğan yedirir miyim ya? Mal alacağım. Mal kes yapacağız.
Yunus Emre Koç hoş geldin. Mal keseceksin ha. Adam mal kesecek size.
Mal geliyor.
Mal mal mal. Adı neydi onun? Şey simental mi?
Mental.
Simental. Dök oğlum yavrum. Haydi oğlum. Oo tamam. Böyle gidersek süper olacak. Şimdi şurada kesmem lazım. Aynen. Bir daha mı geleceğiz ya? Geri geri gidersek askıya alır diye düşünüyorum. Haydi oğlum. Yok. Geri geri gidersek askıya alacak arkadaşlar. O zaman gitmiyoruz geri geri. Hep ileri, hep ileri. Daima ileri.
Haydi bakalım, boş durmayan bir beğeni yapalım o zaman. Haydi.
Haydi bakalım bir beğeni paylaşım atalım. Haydi bakalım. <laughs> Eşref Tek bizi gözetliyor. Bütün yayıncıları gözetliyor. O yüzden gelip gidiyor. Of fena. Güzel döktüm ama. Hop indir indir indir. Damperi indirmeyi unuttuk. Ali Baba ne ettin? Biçercin orada mı? Daha dinlendiriyorsunuz mu?
Biçerci yok, çalışıyor, yüklüyor.
Ha iyi iyi.
O da yoruldu yazdık.
Yazık. Ekmeğini aşını ver onun.
Gecelerin ekmeğini getirin ya, adam yoruldu.
Adam yoruldu ya.
Ekmeğini aç.
Ekmeğini aşını getirin şunun ya. Getirdim ya, sarı kola getirdim ya. Sarı kolayla poğaça getirdim ya. Ya bu.
Bir cıkır cıkır tereyağlı dürüm getir adama.
Hop o indirme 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 indirme. Tereyağlı dürüm mü?
Cıkır cıkır şöyle.
Hey hey indirme indirme. Ya buralara da döktü ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Yorulduk artık. Yeter artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Ali Baba iyi çekiyor maşallah.